Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kasabanın hemen dışında ağaçlarla çevrili toprak bir yol vardı. Bu yol pek çok insanın unutulmuş olduğunu düşündüğü sessiz ve sakin bir patikaydı. Özellikle kışın yaklaşmasıyla gün batarken ortalığı kaplayan soğuk hava ve gri bulutlar yolu daha da ıssız ve ürkütücü hale getirdi. Ancak bu yoldan sıkça geçen biri vardı. Ali her gün işten dönerken bu patikayı kullanır, şehrin gürültüsünden uzaklaşmanın huzurunu yaşardı. O akşam da diğer akşamlar gibi başlamıştı. Gökyüzü gri, rüzgar hafif ama keskin, hava ise kararmak üzereydi. Ali yorgun adımlarla eve doğru yürürken günün stresini atmaya çalışıyordu. İş yerinde geçirdiği yoğun bir günün ardından kafasını boşaltmak için yolu izliyordu. Ağaçların yaprakları rüzgarda hışırdıyor, topraktan gelen o nemli koku havayı dolduruyordu. Ali bu yolun onu her zaman rahatlattığını hissediyordu. Ancak o akşam bir şey farklıydı. Yolun ilerisinde karanlık çökmeden hemen önce hafif bir hareketlilik fark etti. Önce yolun kenarındaki çalıların hafifçe sallandığını gördü. Belki de bir kuş ya da küçük bir hayvan olduğunu düşündü ve duraksamadan yürümeye devam etti. Ancak birkaç adım sonra derin ve acı dolu bir inleme sesi duydu. Ses çalıların arkasından geliyordu ve kesinlikle sıradan bir hayvanın çıkardığı bir ses değildi. Ali'nin içi bir merak ve endişe duygusuyla dolarken durdu. İkircikli bir şekilde sesin geldiği yere doğru yaklaştı. Yerde toprak ve yaprakların arasında kıvrılmış küçücük bir köpek yatıyordu. Köpek oldukça zayıf ve kirliydi. Tüyleri birbirine karışmış, bir bacağı ise kan içindeydi. Zavallı hayvanın gözleri korku ve acıyla doluydu. Ali bir an durup ne yapması gerektiğini düşündü. Köpeğin hali içler acısıydı. Açlıktan bitkin düşmüş, yaralanmış ve belli ki günlerdir yardıma muhtaç bir şekilde orada yatıyordu. Gözlerinde çaresizlik vardı. Herkes tarafından terk edilmiş gibiydi. Ali derin bir nefes aldı ve köpeğin yanına çömeldi. İlk başta köpek ürkerek geri çekildi. Çünkü daha önce hiç kimseden yardım görmemiş, hatta muhtemelen sadece zarar görmüştü. Ancak Ali yavaşça ve sakin bir sesle konuşmaya başladı. "Tamam dostum, korkmana gerek yok. Sana yardım edeceğim," dedi. Köpeği incitmemek için oldukça nazikçe yaklaşmaya çalıştı. Zavallı hayvanın yarasını incelediğinde bacağındaki derin yaradan dolayı köpeğin hareket etmekte zorlandığını fark etti. Muhtemelen bir araba çarpmış ve onu bu halde bırakıp gitmişti. Ali köpeği kucaklamak için elini uzattığında köpek hafifçe sızlandı ama kaçmaya çalışmadı. Ali köpeği dikkatlice kollarına aldı. Küçücük bedeni o kadar hafifti ki sanki hayat ona yük olmuş gibi hissediliyordu. Köpek Ali'nin sıcaklığını hisseder hissetmez biraz rahatladı, inlemeleri hafifledi. Ali hızlı adımlarla en yakın veterinere gitmeye karar verdi. Köpeği kucaklamış halde akşamın karanlığında yola koyuldu.
Veteriner kliniklerinin çoğu akşamları kapalı olurdu ama Ali'nin bildiği bir yer vardı. Kasabanın biraz dışında gece nöbeti tutan bir veteriner kliniği bulunuyordu. Oraya ulaşmak için biraz daha hızlı hareket etmesi gerekiyordu. Çünkü köpeğin durumu kötüydü ve zaman geçtikçe acısı daha da artıyordu. Ali köpeği kollarında taşırken onun titrediğini fark etti. Yalnızca acı değil, soğuk da zavallı hayvanı perişan etmişti. Uzun bir yürüyüşün ardından nihayet klinik göründü. Kapıda kliniğin ışıklarının hala açık olduğunu görünce içi rahatladı. Ali kapıyı aceleyle çaldı ve kısa süre sonra bir veteriner asistanı kapıyı açtı. Genç kadın Ali'nin kollarındaki köpeği görünce durumu hemen anladı. "İçeri gelin, hemen bakalım" dedi. Veteriner hızla köpeği muayene etmeye başladı. Yaralı bacağını dikkatle inceledi ve derin bir nefes aldı. Yaralanması ciddi ama kurtarılabilir. Biraz şanslıymışsınız. Eğer biraz daha geç kalsaydınız enfeksiyon kapabilirdi. Ali derin bir nefes aldı ve köpeğin kurtulabileceğini duyduğunda içi rahatladı. Veteriner köpeğin yarasını temizleyip dikiş attıktan sonra ona bir serum bağladı. Köpeğin vücudu o kadar zayıftı ki tedavi sürecinin uzun sürebileceğini söylediler. Köpek geceyi klinikte geçirdi ancak ertesi sabah Ali onu tekrar almak için geri döndü. Veteriner köpeğin iyileşme sürecinin birkaç hafta süreceğini ama iyi bir bakım görürse tamamen toparlanabileceğini belirtti. Ali köpeği eve götürdü ve ona sıcak bir yatak hazırladı. İlk birkaç gün köpek hala korku dolu gözlerle etrafına bakıyordu. Ama Ali'nin sabırlı ve şefkat dolu ilgisiyle yavaş yavaş güvende olduğunu anlamaya başladı. Zamanla köpeğin yaraları iyileşti, tüyleri parlamaya başladı ve yavaş yavaş yeniden güç kazandı. Ali ona Dost ismini verdi. Çünkü bu küçük köpek hayatında sadece bir yaralı hayvan değil, aynı zamanda onun için gerçek bir dost olmuştu. Günler geçtikçe ikisi arasında derin bir bağ kuruldu. Her sabah Ali dostu ile yürüyüşe çıkar, birlikte kasabanın yollarında gezintiler yaparlardı. Dostun hayatına girmesi Ali'nin de hayatını değiştirmişti. Daha önce tek başına yaşayan ve yalnız hisseden Ali, artık evde kendisini bekleyen sadık bir dostu olduğu için daha mutlu ve huzurluydu. Dost, Ali'nin hayatına anlam katmış, ona koşulsuz sevgi ve dostluk sunmuştu. Ali bazen o ilk karşılaşmayı düşünür, eğer o gün köpeğin sesini duymazdan gelseydi ya da yardım etmekten kaçınsaydı ne olacağını hayal bile edemezdi. İkisinin de hayatı o yolda kesişmişti. Dost artık ne açlık ne de acı çekiyordu. Ali'nin yanında güven içinde yaşıyor, her gün ona sevgiyle bakıyordu. Bu hikaye bazen en zor anlarda yardım etmeyi seçmenin hem hayatımızı hem de başka bir canlının hayatını nasıl değiştirebileceğini hatırlatıyordu. Ali ve Dost birbirlerinin hayatında büyük bir fark yaratmıştı ve bu dostluk sonsuza kadar sürecekmiş gibi görünüyordu.
İslam'da hayvanlara merhamet, derin bir ahlaki sorumluluk ve insanın imanının bir parçası olarak görülür. Hayvanlar, Allah'ın yarattığı masum varlıklar olarak kabul edilir ve onlara zarar vermek, kötü davranmak büyük günah sayılır. Kur'an-ı Kerim'de yeryüzündeki tüm canlıların Allah tarafından yaratıldığı ve her birinin ilahi düzenin bir parçası olduğu vurgulanır. Bu yüzden hayvanlara iyi davranmak, onları korumak ve onlara şefkat göstermek bir müminin görevidir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed de hayvanlara karşı büyük bir merhamet örneği sergilemiş ve ümmetine bu konuda birçok öğütte bulunmuştur. O hayvanlara iyi davranmayı teşvik etmiş ve kötü muamelenin ahirette büyük bir cezası olacağını bildirmiştir. Bir hayvana su veren bir kişinin Allah tarafından affedildiği, bir kediyi aç bırakıp ölümüne neden olan bir kadının ise cehenneme gittiği hadislerde anlatılır. Bu hayvanlara gösterilen merhametin ya da yapılan zulmün insanın ahiretteki durumu üzerinde etkili olacağını açıkça ifade eder. Hayvanlar, İslam'da insanlar gibi birer canlı varlık olarak saygı görmelidir. Onların aç bırakılması, eziyet edilmesi, gereksiz yere öldürülmesi yasaklanmıştır. Hatta bir hayvanın bile rahatça beslenmesi, temiz bir şekilde yaşaması ve zarar görmemesi konusunda insanlar sorumludur. İslam, hayvanların da bir can taşıdığını ve onların insanlara emanet edildiğini belirtir.